Herkese merhaba. Nefes teknikleri ile duygu durum düşüncenizin nasıl değiştirilebileceğini biliyor musunuz? Kendinizi bir kontrol ederseniz şu anda aktif burnunuzun sağ burun deliği mi veya sol burun deliği mi olduğunu fark edebilirsiniz. Ve hangi burun deliğinin hangi psikoloji ve duygu durum oluşturduğunun farkına varabilirsiniz. Bedenimizde iç organlarımızı kontrol eden sistem vardır ve bu sistem bizim irademiz olmadan çalışır. Buna otonom sinir sistemi diyoruz. Otonom sinir sistemi kendi içerisinde ikiye ayrılır. Sempatik sistem ve parasempatik sistem. Sempatik sistem bizi biraz hızlı, hareketli ve heyecanlı yaparken parasempatik sistem de bizi biraz daha relax ve huzurlu yapar. Sol burundan alacağınız nefesler sizi parasempatik sisteme götürürken sağ burundan alacağınız nefesler sizi biraz daha sempatik sistemde tutacaktır. Yani sizi biraz daha hızlı, hareketli ve heyecanlı yapacaktır. Kendinizi kontrol edebilirsiniz. Hangisini daha çok yaşıyorsunuz?